E T V Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Tarihler on bir Nisan Cuma'yı gösterirken haftanın son iş gününde şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda neler yaşandı? Bunlar gazete başlıklarına nasıl yansıdı? Sizlere aktaracağız. Kayseri Gerçek Haber'le başlayalım. Sürmanşette Develi Belediyesi aile şirketine mi dönüşüyor başlığına yer verilmiş. Develi Belediye Başkanı Adem Şengül'ün yaptığı son atamalar ilçede büyük tartışmalara yol açtı. Başkan Şengül'ün ağabeyi Ziya Şengül'ü destek hizmetleri bölümüne müdür olarak atamasının ardından şimdi de ablasının gelini Esra Soysal'ı yazı işleri müdürü olarak ataması tepkilere neden oldu. Develi Belediye Başkanı Adem Şengül'ün yaptığı bu atamalar belediye mi aile şirketi mi sorularını gündeme getirdi. O S B Başkanı Yalçın ve Sağlık Müdürü Erşan incelemede bulundu. O S B Sağlık Merkezi yapımı tamamlandı. Detayları haberimizden izleyelim.
Kayseri O S B Sağlık Merkezi yapımı tamamlandı. Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın, Kayseri İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan, Kayseri O S B Bölge Müdürü Abdülmenap Esko, Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Sayın Doktor Ahmet Özyalçın ve Sağlık Hizmetleri Başkanı Sayın Doktor Figen Gürbeden, Sağlık Merkezi ve yanı başında yapılan yüz on iki acil istasyonunda incelemelerde bulundu. Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın, Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü ile beraber ön fizibilite ve projelendirme çalışmalarını yürüttükleri Sağlık Merkezi'nin yapımının tamamlandığını ve Sağlık Bakanlığı'na devri için yakın zamanda protokol imzalanacağını belirtti. Kayseri O S B sanayicisinin merakla beklediği sağlık merkezinin bölgedeki önemli bir ihtiyacı karşılayacağına vurgu yapan Başkan Yalçın, Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'nce talep edilecek araç, cihaz ve ekipmanları Kayseri O S B olarak biz temin edeceğiz dedi. Kayseri İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan da yaptığı açıklamada Kayseri O S B tarafından yapımı gerçekleştirilen sağlık merkezinin kullanışlı ve güzel yapıldığını gözlemlediklerini belirterek Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın ve yönetimine teşekkür etti. İnceleme gezisi sonrasında Kayseri O S B Sağlık Merkezi'nin tefrişatı, araç ve cihazların alımı konusunda protokol hazırlıklarına başlanması kararlaştırıldı.
Kayseri Gerçek Haber'in bir diğer başlığı ise bu ayıp bize yeter. Kabristan karşısı şenlik tepkisi. Şehir mezarlığının karşısında açılan ve sürekli müzik yayınlarının yapıldığı Hatay Gaziantep Gastronomi Yemek Şenliği'ne esnaflar tepki gösterdi.
E R Ü Araştırma Üniversiteleri arasında beşinci sırada TÜBİTAK Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı tarafından yürütülen iki bin iki yüz dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı'yla iki bin iki yüz dokuz B Üniversite Öğrencileri Sanayiye Yönelik Araştırma Projeleri Desteği Programı'nın iki bin yirmi dörtte bir dönemi sonuçları açıklandı denilmiş ve Erciyes Üniversitesi'nin araştırma üniversiteleri arasında beşinci sırada olduğu ifade edilmiş. Ve manşet, devletimize güvenin. Detaylar haberimizde. Cumhuriyet Meydanı'nda on Nisan Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası nedeniyle tören düzenlendi. Törene İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, Kayseri Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürü Nihat Duygu, Polis Emeklileri Derneği Başkanı Hayati Koç, M H P İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın, C H P İl Başkanı Feyzullah Keskin, Baro Başkanı Murat Tolga Özsoy, Şehitler Derneği Başkanı Ali Yavuz, polis müdürleri, polis birimleri temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Tören İl Emniyet Müdürlüğü tarafından hazırlanan kortej yürüyüşüyle başladı. Kortej yürüyüşünün ardından İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın'la Polis Emeklileri Derneği Başkanı Hayati Koç, Atatürk anıtına çelenk sunarak saygı duruşunda bulundu. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından kısa bir konuşma yapan Kayseri İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın şunları söyledi.
Rabbime şükürler olsun, öyle bir ordumuz var ki kendi kara sınırı olmayan ülkede hava, deniz ve kara operasyonları yapıyor. Allah ordumuza zeval vermesin. Öyle bir istihbarat teşkilatımız var ki bölgedeki herhangi bir siyasi oluşum olmadan orayla irtibat kuruyor ve oradaki her türlü iş ve işlemlerde masada bulunuyor. Ve aynı zamanda şunu söylüyorum. Gerçekten dünyada marka olmuş bir emniyet teşkilatımız var. Yurt içinde de bu barışı ve huzuru sağlıyor. Devletimize ve devletimizin kurumlarına güvensinler.
Konuşmanın ardından Emniyet Müdürü Atanur Aydın tebrikleri kabul etti ve teşkilatın teçhizatlarının yer aldığı sergiyi gezdi. Bir kez daha Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz seksen, yüz sekseninci yılını ve Türk Polis Haftası'nı kutluyoruz efendim bizler de. Ve bir diğer başlık, C H P'li Aşkın Genç'ten Ulaştırma Bakanlığı'na çağrı, Yeşilkent girişine ışıklandırma yapılmalı denilmiş. Detayları haberimizden izleyelim.
C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kayseri'nin Sarız ilçesine bağlı Yeşilkent Mahallesi'nin sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dile getirdi. Genç konuşmasında şunları kaydetti.
Seçim bölgem Kayseri'nin Sarız ilçesine bağlı Yeşilkent muhtarı Kerim Bozdoğan ile görüştüm. Muhtarımız mahalle halkının uzun süredir yaşadığı ciddi bir sorunu iletti. Kahramanmaraş-Kayseri yoluna bağlanan köy yolunun kesim noktasında ne bir alt geçit ne de uyarı ışığı bulunmakta. Bu nedenle özellikle kış aylarında kaza riski katlanarak artıyor. Köylüler hayvanlarını meraya geçirmek isterken can güvenliklerinden endişe duyuyor. Yine aynı noktada ışıklandırma ve uyarı sistemlerinin olmaması gece saatlerinde görüş mesafesini düşürerek sürücüler için de büyük tehlike yaratıyor. Buradan Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı başta olmak üzere yetkili tüm kurumlara çağrımdır. Yeşilkent Mahallesi'nin bu haklı talebine kulak verin, gerekli düzenlemeleri acilen hayata geçirin.
Devam ediyoruz efendim diğer başlıklarla. Korkmaz ailesinin acı günü. Kayseri'nin tanınmış iş adamlarından Şadi Ali ve Ekrem Korkmaz'ın anneleri Feride Korkmaz vefat etti. doksan beş yaşında hayata veda eden Korkmaz, kılınan cenaze namazından sonra asri mezarlıkta toprağa verildi. İncesu muhtarlarından milletvekili Ersoy'a ziyaret. İncesu ilçesinde bulunan muhtarlar M H P ilçe başkanı Seçkin Kızılışık'la birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'u Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ziyaret etti. Karatepe yine aynı kurula atandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan atamalar resmi gazetede yayımlandı. Önceki yıllarda Yerel Yönetim ve Afet Politikaları Kurulu Başkan Vekilliği yapan Kayseri Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Şükrü Karatepe yine Yerel Yönetim ve Afet Politikaları Kurulu'na atandı. Diğer yandan Orman Bölge Müdürü İsa Çapkın görevden alınarak yerine Mehmet Zeki Bayıcı getirildi. İtfaiye Mart'ta yedi yüz yirmi sekiz olaya müdahale etti. Büyükşehir İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri Mart ayında yedi yüz yirmi sekiz olaya müdahale ederken altı bin üç yüz seksen iki vatandaşa eğitim verdi ve yüz on yedi denetim gerçekleştirdi. Yeşilhisar'ın sevilen ismi Harun Akkaş hastalığına yenik düştü. Gençlik ve Spor İlçe Müdür Vekili Harun Akkaş hastalığına yenik düştü denilmiş efendim. Yahyalı yetmiş beşinci Yıl mahallesinde hayvanlarına ot toplamak için evden çıkan altmış beş yaşındaki İsmail Çelik Kanat dağlık alanda ölü bulundu denilmiş bir diğer başlıkta da. Evet, Kayseri Gerçek Haber'den aktaracaklarımız bu şekilde efendim. Kayseri Anadolu Haber'le devam edelim. Sahte altın paniğe neden oldu başlığıyla.
Kayseri'nin köklü kuyumcularından Ali Akyüz, altına olan yoğun talebin kötü niyetli kişilere fırsat sunduğunu ve piyasaya sahte altınların sürüldüğünü belirtti. Anadolu Haber'e özel açıklamalarda bulunan Akyüz, altın en çok kazandıran yatırım araçlarından biri, fiyatlar arttıkça vatandaş altına yöneliyor, bu ilgi sahtecilerin iştahını kabartıyor dedi. Devam edelim efendim manşetle yine dünyada markayız sözleriyle Kayseri'de Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci yılı dolayısıyla düzenlenen programda konuşan İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın'ın sözlerine yer verilmiş. Büyükşehir'den ulaşıma dev yatırım. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç son altı yılda akıllı ulaşım sistemlerinden sinyalizasyon altyapılarına kadar uzanan yüz yetmiş bir milyon T L'lik yatırım gerçekleştirdi. Koca Sinan'dan tarihi başarı bir diğer başlık efendim. Detaylar beş numaralı haberimizde. Koca Sinan Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısında konuşan Başkan Ahmet Çolak Bayraktar iki bin yirmi dört yılı bütçesine dair detayları paylaştı.
Türkiye'deki öz kaynaklarını artıran belediyelerin en başında olan belediye Kocasinan Belediyesi'dir. Kocasinan Belediyesi gelirlerinin yüzde ellisini kendi öz kaynaklarından üretmektedir. Bu önemli bir istatistiktir. Altındaki grafikler de yıllara sari olarak geldiğimiz noktayı resmi rakamlarda Mali Hizmetler Müdürlüğümüzdeki rakamlarla geldiğimiz noktadır. Yüzde ellisi öz kaynaklarımızın da oluşturmaktadır. Yani biraz önce anlatmış olduğumuz hizmetler için harcadığımız paranın yüzde ellisini kendi öz kaynaklarımızdan üretiyoruz. Bütçeye de gelen paraların yüzde elli beşini direkt yatırıma harcıyoruz. Bu yatırım şehir için yapılan yatırım. Bu yatırım bu şehirde yaşayan insanların huzuru için, mutluluğu için, hayatını kolaylaştırmak için yapılmış olan yatırım. Bunu da yıllara göre grafik olarak sunumu da bu şekilde.
Türkiye genelinde belediyelerin yüzde doksanının borçlu olduğunu hatırlatan Başkan Çolak Bayraktar, Türkiye'de borcu olmayan nadir belediyelerden biriyiz dedi. Devam ediyoruz efendim bir diğer başlıkla Talas'ta uyku sağlığı konferansı düzenlendi. İşte detaylar. yedi on dört Nisan Sağlık Haftası münasebetiyle çevre bilincini güçlendirmek, sağlıklı ve sürdürülebilir bir dünya için bir dizi program sürerken belediye meclis salonunda gerçekleştirilen programa Erü Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İsmail Dursun, birim müdürleri ve belediye personeli katıldı. Programda konuşan Erü Nöroloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sevda İsmailoğulları uyku ve sağlık hakkında bilgiler vererek şunları söyledi.
Uyku hepimizin hayatında olan bir şey. Yani bir hastalık e, da olabilir ama herkes de mi hayatımızın üçte birini uyuyarak geçiriyoruz sonuçta.
Uyku, yemek yemek, bir şeyler içmek, işte nefes alıp vermek için sağlığın temel şartlarından birisi. Olmazsa olmaz yani zihinsel ve fiziksel sağlık için temel taşlardan birisi de uyku. Bunu aslında hepimiz günlük yaşantımızda yaşıyoruz.
Program soru cevap bölümünün ardından sona erdi. Devam ediyoruz efendim Kayseri Anadolu Haber'deki diğer başlıklarla enstrüman yarışmasının finali gerçekleşti denilmiş, detayları izleyelim. dört numaralı haber lütfen. Öğrencilerin yeteneklerinin sergilendiği yarışmaya toplam on sekiz okul katıldı. Birbirinden yetenekli öğrencilerin yer aldığı yarışmanın finalistleri ise Melikgazi Necdet Taş Anadolu Lisesi ve Özel Kayseri Tekden Ortaokulu oldu. Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu yarışmaya katılan öğrencileri tebrik edip her zaman desteklerinin devam edeceğini belirterek sözlerine şöyle devam etti. Melikgazi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle Sen Yaparsın Melikgazi etkinliklerimiz kapsamında güzel bir enstrüman yarışması gerçekleştirdik. Yarışmaya katılan tüm öğrencilerimize teşekkür ediyor. Finalistleri olan Melikgazi Necdet Taş, Anadolu Lisesi ve Özel Kayseri Tekden Ortaokulumuzu tebrik ediyorum. Gençlerimize yönelik birbirinden farklı etkinliklerle eğitimlerine, yeteneklerine, sosyal ve kültürel hayatta aktif rol almalarına desteğimiz devam edecek. Devam edelim efendim diğer başlıklarla. Anadolu'nun kriminal merkezi Kayseri. Kayseri Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı Uluslararası Akreditasyon Sertifikasına sahip yeni laboratuvar binasında on ile hizmet vermeye devam ediyor. Laboratuvar Müdürü ikinci Sınıf Emniyet Müdürü Doktor Hakan Beyaz, Uluslararası Akreditasyon Sertifikasına sahip laboratuvarımız yüz elli altı odadan ve bodrum zemin artı üç kat olmak üzere yatay mimariyle özel bir inşa projesiyle yeni laboratuvar binası olarak hizmet vermeye başlamıştır dedi denilmiş ve detaylar sayfa dörtten aktarılmış. Akoluk mahallesinde yirmi beş kişi yaşıyor. Kayseri'nin nüfusu bir milyon dört yüz elli iki bin dört yüz elli sekiz kişi olarak açıklandı. Açıklanan son verilere göre Kayseri'de erkek nüfusu yedi yüz yirmi beş bin altı yüz otuz üç, kadın nüfusuysa yedi yüz yirmi altı bin sekiz yüz yirmi beş oldu. Şehir on altı ilçe ve toplamda yedi yüz on dört mahalleye ev sahipliği yapıyor. Bu mahallelerden Akoluk mahallesinde de yirmi beş kişinin yaşadığı ifade edilmiş. Bu hamle faturaları yüzde doksan düşürüyor. Elektrik faturaları son yıllarda artan enerji maliyetleriyle birlikte hanelerin bütçelerinde önemli bir yer tutmaya başladı. Ancak yapılacak birkaç hamleyle fatura tutarlarınız yüzde doksan oranında düşebilir ifadelerine yer verilmiş. Kısa bir ara verelim efendim. Kayseri Anadolu Haber'in ardından Gazete Kayseri ile devam edelim.
Devam ediyoruz efendim. Gazete Kayseri ile sürmanşette Vekil Ersoy'dan Genel Başkan Bahçeli'ye ziyaret denilmiş, detayları izleyelim. M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, geçirdiği kalp ameliyatının ardından tedavi süreci tamamlanıp mesaisine tekrar başlayan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret etti. Ziyaretin ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Milletvekili Ersoy şu ifadelere yer verdi. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Kendisini sağlığına kavuşmuş, zinde ve sıhhatli bir şekilde görmek biz evlatlarını derinden mutlu etmiştir. Aylardır liderimizin sağlığı üzerinden yalanlara, iftiralara ve kirli senaryolara sarılanları rezil rüsva eden Yüce Allah'a hamdolsun. Türkiye'de Sayın Devlet Bahçeli'nin sağlık sorunlarından medet umanların kimler olduğunu, hangi Türk düşmanlarının bu temennilerle sıraya girdiğini aziz milletimiz açıkça görmüştür. Türk milletinin liderimizin milli duruşuna ve stratejik öngörüsüne her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğu bu süreçte kendisine Yüce Allah'tan sağlıklı ve uzun bir ömür diliyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Bu vesileyle liderimizin Kayseri halkına ve tüm teşkilatlarımıza olan selamlarını da iletmek istiyorum saygılarımla. Gazete Kayseri'nin bir diğer başlığı efendim otuz üçte buluştular. Trendyol Süper Lig temsilcimiz Bellona Kayseri Spor'la Nesine üçüncü Lig temsilcimiz Solvi Enerji Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü otuz üç puanda buluştular denilmiş. Manşette ise akıllı yatırım. Başkan Memduh Büyükkılıç son altı yılda akıllı ulaşım sistemlerinden sinyalizasyon altyapılarına kadar uzanan yüz yetmiş bir milyon T L'lik yatırım gerçekleştirdi. Diğer detaylara göz attığımızda efendim bir yılda iki buçuk milyar T L'lik yatırımı hayata geçirdik. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan göreve ikinci kez gelişinin ardından geçen bir yılı değerlendirerek Hacılar'a kazandırılan projeler ve yatırımlar hakkında açıklamalarda bulundu. Evet, Gazete Kayseri'den de aktaracaklarımız bu şekilde efendim. Şehrimizin gündemini noktalıyor. Ülke ve dünya gündemiyle devam ediyoruz. Sözcü gazetesiyle başlayalım. Yunan komutan Aydın'a beş mil uzaklıktaki işgal ettiği adamızda birlik denetledi. Sabrımızı sınıyor. Genelkurmay Başkanı Çopis helikopterle hava sahamızı ihlal etti. Bulamaç ve çevre adalara indi. Yunan bayrağıyla gövde gösterisi yaptı ifadelerine yer verilmiş.
Ve Hürriyet gazetesi, bu cesareti kim veriyor? İki aydır ailesini tehdit eden zorbalar katillerin yargılandığı gün Mattia Ahmet Minguzzi'nin mezarını tahrip etti. İktidarıyla muhalefetiyle tüm Türkiye'nin acısını paylaştığı Minguzzi ailesine yönelik bu cüretkarlık öfkeye yol açtı. Gerçekten gördükçe, izledikçe, okudukça kalbimi sıkıştıran haberlerden bir tanesi. Henüz on dört on beş yaşlarında pırlanta gibi bir çocuk, iki yine çocuk yaşta kişi tarafından e, en yayında, kamera önünde söyleyebileceğim en hafif haliyle bunu söyleyebiliyorum. Bit pazarında çocuk kaykayı için alışveriş yaparken ortada hiçbir sebep yokken çok yakışıklısın deyip bıçaklıyorlar ve öldürüyorlar. Altı dil bilen, enstrüman çalan pırlanta gibi ülkesine, dünyasına, ailesine belki de çok güzel işler yapacak, hizmetler yapacak pırlanta gibi bir çocuk, iki tane yine aynı yaşlarda olan ama nasıl yetiştirildikleri kusura bakmasın kimse malum olan iki çocuk tarafından e, ortada hiçbir sebep yokken bir sebep aramak da tabii ki çok saçma ama ortada bir kavga yok, bir ağız dalaşı yok, hiçbir şey yok, tahrik yok, hiçbir şey yokken e, çok yakışıklısın deyip bıçaklıyorlar. Gerçekten ben de bir e, anne olarak benim de aşağı yukarı bu yaşlarda bir çocuğum olduğu e, gerçeğinden yola çıkarak izledikçe, okudukça kalbimi sıkıştıran haberlerden bir tanesi. Ailenin mücadelesi sırf yaşları küçük diye e, o şekilde ceza almamaları yönünde sonuna kadar da desteklediğimi ifade etmek isterim. Diliyorum ki bir emsal olur. Ve Milliyet Gazetesi, kritik görüşme. Beştepe dün terörsüz Türkiye süreci açısından kritik ve tarihi bir görüşmeye ev sahipliği yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'den oluşan DEM Parti İmralı heyetini kabul etti. bir saat yirmi beş dakika süren görüşmeye ilişkin olumlu hava, fotoğraf kareleri ve açıklamalara da yansıdı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Türkiye'ye hayırlı olsun diyerek gittikleri Beştepe'den görüşme sonrası çok pozitif bir görüşme oldu, çok daha umutluyuz diyerek ayrılan İmralı heyeti yaptıkları yazılı açıklamada sürecin öneminin teyit edildiğini vurgulayarak dünden daha umutluyuz ifadesini kullandı. Milliyet Gazetesi'nin ardından geçiyoruz efendim Akşam Gazetesi'ne. İstanbul'da barış teması. A B D ve Rusya heyetleri diplomatik temsilciliklerin karşılıklı yeniden faaliyete geçmesi için İstanbul'da ikinci kez bir araya geldi ifadelerine yer verilmiş. Ve Cumhuriyet Gazetesi, Cumhurbaşkanlığı'nın on kuruluna A K P ile kol kola yürüyen isimler atandı. Makamı gidene sarayda koltuk Cumhurbaşkanlığı Politika Kurullarına yapılan atamalar resmi gazetede yayımlandı. Listelerde Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Yardımcısı, eski Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı, eski milletvekilleri yer aldı. Dolar üç T L'yi geçerse yüzüme tükürün ifadelerini kullanan Yiğit Bulut yeniden Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi oldu. Tarım ve Gıda Politikaları Kurulu üyeliğine atanan isimler arasında hiç çiftçi yer almadı. Kurul üyeleri sanayici, restoran sahibi, öğretim üyelerinden oluştu. Muhalefet, bir kebapçı artık bu ülkenin tarım üst kurulunda söz sahibi, onlar için liyakat değil sadakat esas tepkisini gösterdi ifadelerine yer verilmiş. Ve Korkusuz gazetesi efendim, iktidar ülkeyi gerdikçe gerdi, ekonomi çöktü, halk böyle isyan etti, sinirden, stresten bittik, tükendik. Geçim derdiyle boğuşan Türk halkı yarı aç yarı tok yaşar hale geldi, vatandaşın artık dayanacak sabrı kalmadı diyerek vatandaşlarla yapılan sokak röportajlarına yer verilmiş. Ve Türkiye Gazetesi efendim, sertifikalı vurgun. İş arayanların yüksek maaş vaadiyle ağına düşürüp önce sertifika almalısınız yalanıyla dolandıran çeteye dikkat denilmiş efendim. Ee, hemen her yayınımızda maalesef ki bir dolandırıcılık haberi sizlere aktarıyoruz. Ee, bu da bir başka çeşidi, ee, sertifika almalısınız diyerek e, iş arayan işsiz insanları kandıran çeteye aman dikkat diyelim. Gelen mesajlara, linklere tıklamama noktasında, e, iş ararken güvenilir yerlerden, güvenilir sitelerden arama noktasında e, ki İşkur diye bir e, kurumu var ülkemizin. Buralardan yola çıkarak dolandırılmamaya dikkat ederek, artık bu saçma sapan cümleyi kurmak zorundayım. Dolandırılmamaya hayatımızın her aşamasında dikkat etmemiz gerekiyor. Ve Türk Gün Gazetesi. Bu vatanın kahramanları tükenmez başlığıyla İstanbul Adalet Sarayı'ndaki makam odasında terör örgütü D H K P C üyelerince on yıl önce şehit edilen İstanbul Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz törenle anıldı. Huzurun teminatı yüz seksen yaşında. Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümü tüm yurtta kutlanıyor. Ankara'da Emniyet Genel Müdürü Mahmut Demirtaş ve beraberindeki heyet Türk Polis Teşkilatı'nın yıl dönümü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Demirtaş, Anıtkabir özel defterine Emniyet Teşkilatımız geçmişte olduğu gibi bugün ve gelecekte de huzur ve güvenin teminatı olmaya devam edecektir diye yazdı. Evet, Türk Gün Gazetesi'nden aktaracaklarımız da bu şekilde efendim. Haftanın son iş gününde tarihler on bir Nisan'ı gösterirken, on bir Nisan Cuma'yı gösterirken ülke ve dünya gündeminde sizlere aktardık. Pazartesi günü yeni haftada, haftanın ilk iş gününde birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.